Rahim sarkması tedavisi. Rahim sarkması tedavisini yapmadan önce hastanın iyi bir şekilde bir ürojinekolog tarafından değerlendirilmesi gerekir. Çünkü rahimin yanında idrar torbası ve kalın bağırsağın son kısmı da sarkabilir ve yine bu sarkmayla birlikte hastanın idrar yapma, büyük abdestini yapma ile ilgili problemleri olabilir. Hastanın bir bütün olarak değerlendirilmesi gerekir. Öncelikle hasta iyi bir değerlendirme yaptıktan sonra hastaya uygun tedavinin seçilmesi gerekir. Genelde tedavide vajinal yol ya da karından yol kullanmaktayız. Vajinal yoldan tedavilerde hastanın e, vajinal yoldan varsa rahim, yoksa vajen tepesi e, pelvis pelvisi oluşturan bağlardan birine arkada asılmaktadır. Biz buna sakrospinöz fiksasyon adı veriyoruz. Bunun yanında e, diğer bir yöntemde özellikle yaşlı, medikal kapasitesi sınırlı, büyük ameliyatı kaldıramayacak hastalarda, cinsel aktif olmayan hastalarda vajenin kapatılmasıdır. Vajenin kapatılması derken vajenin dışarıdan kapatılması değil, fonksiyon oluşturacak şekilde kat kat rahmin itilerek ya da vajen tepesinin itilerek vajenin kapatılması ve bu kapatılma sırasında idrar torbasının ve kalın bağırsağın desteklenmesidir. Böylece hasta hem rahim sarkmasından kurtulacak hem de idrar torbası ve kalın bağırsak fonksiyonlarına kavuşacaktır. Bu ameliyat basit bir ameliyattır ve kısa sürer. Bazı hastalarda bu ameliyatı lokal anestezi artı sedasyonla yapmak mümkündür. Diğer bir ameliyat çeşidi karından yapılan ameliyatlardır. Karından yapılan ameliyatlar daha uzun sürmekte, komplikasyonları daha fazla olmaktadır. Avantajı ise karında yapılan ameliyatların başarı oranı daha yüksektir. Karında yapılan ameliyatlarda ise yeni bir trend, robotik sakrokolpopeksi dediğimiz kapalı ameliyatla robot yardımlı laparoskopi ile rahmin, e, rahmin pelvisin arkasındaki sakrum dediğimiz kemiğe bir meşle asılmasıdır. Bu ameliyat karında oluşturulan deliklerden yapılmakta. Ameliyatta kanama daha az olmakta, hasta işine daha erken dönmekte, ameliyat sonrası enfeksiyon ve ağrı daha az olmakta, daha konforlu bir ameliyattır. Kapalı ameliyatın bütün avantajları bu ameliyat için söz konusudur.